Birinin yanlış yaptığını düşünüp ona doğru yolu göstermeye çalışırken kendi iç huzurunu kaybettiğin oldu mu hiç? Bugün farkındalık yolculuğumda bana kapılar açan bir kıssa anlatmak istiyorum. Dört tüccar bir camide namaz kılıyormuş. Müezzin içeri girmiş. Birinci tüccar dayanamayıp sormuş. Ezan okundu mu? İkinci tüccar hemen atılmış. Ya niye konuşuyorsun, namazını bozdun? Üçüncü tüccar dayanamamış. Ya sen kendi işine baksana, seninki de bozuldu. Dördüncü tüccar ise içinden mırıldanmış. Şunlara bak, hepsi namazını mahvetti. Çok şükür ben onların yaptığı hatayı yapmadım. Sizce kimin namazı bozulmuştur? Bu kıssada beni en çok etkileyen dördüncü tüccar oldu. Çünkü kendimi orada buldum. Yıllardır farkındalık çalışıyorum. Yargılamam, herkesin yoluna saygı duyarım diyordum. Ama bir yakınım aynı döngülerde debelenmeye devam ettikçe içimden bir ses böyle bağırıyor, bağırıyor, bir şeyler oluyor bana. Nasıl böyle hoyrat davranırsın kendine, nasıl tekrar tekrar aynı çukura düşersin? Ve o anda fark ettim ki onun yoluna karışırken kendi merkezimi kaybediyorum. Kendi namazımı bozuyorum, iç huzurumu, sakinliğimi, kendi yoluma olan odağımı yitiriyorum. Ama içimde bir başka ses daha var. Ben öyle değilim, ben daha bilinçliyim. Tıpkı dördüncü tüccarın dediği gibi Allah'ım şükürler olsun ki ben onların yaptığı hatayı yapmadım. Ama işte tam orada maskem düşüyor. Yargılıyorum. Kendimi daha yukarı koyuyorum ve iyilik kisvesiyle bir başkasının özgür iradesine müdahale ediyorum. Mevlana ne demişti? Sen neyi görüyorsan o sensin. Başkasını yargılarken aslında kendi gölgemi görüyorum. Ve gerçek spiritüel yolculuk bu gölgeyle yüzleşip başkasının yoluna saygı duymakla başlıyor. Peki onun hataları seni de etkiliyorsa? İşte tam orada sınır koymak devreye giriyor. Kendi alanımı korurum, fikrimi söylerim ama onun öğrenmesi gereken deneyime de saygı duyarım. Çünkü sevgi bazen bırakmaktır. Ve bazen en derin öğrenmeler bizim karışmadığımız yerlerde başlar. Sanırım gerçek huzur, başkalarının yoluna karışmadan kendi yolumuzda kalabilmekte. Peki ya sen hangi tüccarsın? Hangi anlarda kendi namazını bozuyorsun?